Değerli ebeveynler, bebeğinizin sağlığı sizin için çok önemli. Neşeyle bebeğinizi büyütürken onların hasta olmamasını konusunda sizleri hep desteklemeye, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Evet, sağlıklı bir beden için sağlıklı bir ağız çok önemli. Bebekler daha bir aylık olmadan bile ellerini devamlı ağızlarına götürmeye çalışırlar. Çünkü ağız onlar için çok önemli bir duyu organıdır, öğrenme organıdır. Bebeklerimizin ağız temizliğine çok önem vermeliyiz ve bu ağız temizliğini özellikle yeni doğan bebeğin ilk günlerinden itibaren başlamalıyız. Neden? Çünkü bebeğimizin ağız sağlığını koruyucu şekilde bakımları yapmazsak mantar enfeksiyonu gelişebilir. Ayrıca bebeğin ağzının içinin düzenli olarak silinmesi onlara sağlıklı bir alışkanlık kazandırmayı sağlar. Ağzı öncelikle silinen bebek daha sonra diş fırçası kullanmaya reddetmez ve zamanla onu da severek kullanmaya başlar. Ayrıca ağzın içi silinen bebekler ileride ek gıdalara geçildiği zaman kaşığı, çatalı daha rahat kabul ederler. Bu nedenle bebeklerin ağızlarını silmekten lütfen çekinmeyin, lütfen korkmayın. Çoğu anne bebeklerin ağzını silerken korkuyor. Hocam nasıl yapacağımı bilemiyorum diyor. Ben size göstermek istiyorum. Bebeklerin ağızlarını günde kaç defa silelim? Genellikle bazı e, bilim insanları bazı yayınlarda her beslenme sonrası bebeğin ağzı silinebilir derler. Ama anne sütü alan, hani anne sütünün harika bir e, gıda olduğunu biliyoruz. E, o nedenle günde iki kere temizleyebilmek bence önemli ve yeterlidir. Bebeğimizin ağzını silerken temi, tabii ki bir steril gazlı bez veya temiz e, kaynamış, kurutulmuş bezleri kullanabiliriz. Parmağımıza dolayacağımız gazlı bezimizi temiz bir içme suyuna batarak, batırarak ıslayacağız. Ve daha sonra bebeğimizin ağzının içerisine önce damaktan başlayarak yanak içlerini, damakları, diş etlerini, dilini silebildiğimiz kadar su silmeliyiz. Bu sırada tabii ki bebeğimiz aç olursa bebeğimizin kusma reaksiyonunu, refleksini tetikleyebileceğimiz için iyi olur. Açken bunu yapalım. Ve ben her zaman ailelere şunu söylüyorum. Anneler ve babalar lütfen bebeğinize işte ağız temizliği yaparken, göbek bakımı yaparken, yıkarken bebeğiniz korkabilir. Bu çok normal bir şey. Ama siz kendinizden emin olursanız ve bu işlem sırasında bebeğinize biraz eğlence katarsanız, örneğin hanimiş benim bebeğim, hadi gel ağzını temizleyelim.
Yanına biraz da şarkı ekleyerek bebeğiniz bunu bir oyun gibi algılayacaktır. Ve günde iki kez yapacağınız ağzı temizleme silme işlemleri zamanla oturacak. Bebeğiniz belki bunu bekleyecektir bile.